Sabah kahvaltımızı paket aldık. Meyra'nın elindeki mavi şeyler. Şimdi Sahara'ya doğru yola çıkıyoruz. Bayağı erken kalktık. Güneş hala daha doğuyor.
Güneş yüzümü de. Ama aslında bugün gitmeyeceğiz.
Saat.
Bugün başka noktalarımız var.
Evet. Bak şurada bekleyen insanlar var. Acaba onlar da bizim turda mı?
Bakalım.
Göreceğiz şimdi. Minibüse bindik.
Evet.
Hümeyra da <laughs> Instagram postunu hazırlıyor. <laughs> Bakalım, yola çıktık. Tam vaktinde galiba, değil mi?
Evet.
Hatta 2 dakika erken.
Aynen. Belki de burası bizim için bekleme noktasıydı. Çünkü sabah saat 7'de o şey burada olun dedi.
Evet. Muhtemelen başkadan alacağız çünkü şu an minibüs.
Evet.
Kahvaltımızı paket almıştık
Otelimizden aldığımız kahvaltı paketimiz.
otelden. Aynen. Şimdi <laughs> arabada insanları beklerken yiyoruz. Toplam 16 kişi olacakmışız. Size şu anda yaşadığım bir farkındalığı anlatmak istiyorum.
Aa, Cuma El Fila'ya geldik.
Belki bunun çok da farkındaydınız bizi izleyenler olarak ama yani ben şu anda farkına vardım ve paylaşmak istiyorum. Bu bir tekerleme var ya, bir berber bir berbere Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş diye. Oradaki berberi ben hep meslek olan berberlik olarak düşünüyordum. Aslında muhtemelen %99 şunu fark ettim şu anda. Fas'ta zamanında yaşamış bir berber uygarlığı var. Ve o berberler bu berberler. Meslek olan saç kesen berberler değil. Bunu bir düşünün. İlk durağımızdayız. Bu 15 dakikalık aslında bir ihtiyaç durağıydı. Atlas Dağları'na çıkıyoruz. Şu an High Atlas Mountains diye bir yerdeymişiz.
Evet.
İhtiyaçlarımızı gördük. Birazdan yola devam edeceğiz ve zirveye doğru devam ediyoruz.
Buranın çok bir olayı yok bence bu arada.
Evet, buranın çok bir olayı yok şu anda. Yolda böyle birkaç tane ufak tefek köy vesaire vardı. Her şey aynı renk.
Evet.
<laughs> Toprak, aynı topraktan yapılmış çünkü. Bakalım, heyecanla yolumuza devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Berber muhabbeti açılmışken aklıma geldi. Bu berberler zamanında İngiltere'nin güney ve güneybatı, yanlış hatırlamıyorsam, kıyılarına gelip Burada işte yağma düzenleyip insanları esir alıp köleleştiriyorlarmış. <laughs> Afrika'ya köle olarak beyaz insan getiriyorlarmış. Ama ilginç bir detay bence, yani Kuzey Afrika'dan gelip İngiltere'ye insanları, beyaz insanları köleleştirmesi hani çok benim bildiğim bir şey değildi. Yeni öğrendim işte, birkaç ay önce dinlediğim bir podcast'te öğrendim. <laughs> Bunu da paylaşmak istiyorum. Başka bir dikkatimi çeken şey yolda, yolları, dağları yarmışlar yol yapmak için. Ancak pek önlem almamışlar toprak kayması için. Hatta karşımıza bir toprak kayması. Evet, şu an Tinghir'deki ilk, yani 3 günlük turumuzun ilk günün sonundaki kalacağımız otelden size sesleniyoruz. Arada ilk moladan sonra hiç çekim yapamadık. Yani aslında yaptık ama bir şey anlatamadık. Çünkü çok böyle hızlı gelişti her şey. Moladan sonrasını böyle bir elimizden geldiğince iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağız şimdi. Hem yaşadıklarımızı anlatacağız ama ondan önce ben Hümeyra'nın bir şey anlatmasını istiyorum. Bir evlilik festivali diye bir şeyden <laughs> bahsedildi bize. <laughs> Bunu anlatmazsak olmaz.
Tur guide'ımız bize kendi kültüründen bahsediyordu ve o sırada evlilik seremonilerinden bahsetmeye başladı. Artık nasıl bir seremoniyse o, kadınlar bir yerde duruyor böyle kurbanlık hayvan gibi. Ondan sonra bir erkek onu kaçırmaya çalışıyor ve eğer erkek onu kaçırırsa o kadın onunla evleniyor. İkinci bir seremoni de şu, kadınlar eşek üzerinde, yani hayvanlar üzerinde, eşek ya da hayvan üzerinde, evet.
Eşek veya herhangi bir hayvan dedi. At olabilir, deve olabilir.
Aynen, bir hayvan üzerinde gidiyor ve ayakkabısı var. Eğer erkek, tabii etrafında bir de o kadının korumaları var. Yani korumalar dediğim hani kaç kişidir bilmiyorum yani.
Herhalde ailesi, yani abisi, işte amcası falan filan, erkek diye tahmin ediyorum ben.
Muhtemelen. Olabilir. Ondan sonra eğer o kadının ayakkabısını alırsa yine o kadın o adamla evleniyor. Yani olay kaçırma, yani direkt olarak kidnap kelimesini kullandı bu arada.
Kullandı, evet.
Hani bilmiyorum yani ben böyle dinliyorum.
<laughs> Ve tabii ki oradaki, yani biz bile kültür şoku yaşadık. Oradaki Avrupalıların yaşadıklarını düşünüyorum. Zaten bir İtalyan kızcağız vardı böyle 4 kadınla evlenme konusu.
Evet.
Böyle herhalde hayatında ilk defa duymuş.
Bir de evet, kız diyor ki peki hani tamam dört kadınla evlenmeyi nasıl kadınlar kabul ediyor mu diyor. Adam da diyor ki evet evet kadınlar için hiçbir sıkıntı yok zaten diyor. İşte hani kendince kadınları korumak amaçlı. Bunu bu arada o kadar güzel bir şeymiş gibi anlatıyor ki mesela şey falan diyor işte benim de diyor amcamın iki tane karısı var diyor.
Evet, evet. Çok övüne övüne anlatıyor.
Zaten kadınlar için bir sıkıntı değil diyor.
İnsanı biraz rahatsız edici şeylerdi bunlar açıkçası ama adam bunu o kadar böyle iyi bir şeymiş gibi anlattı ki yani.
Esas yolculuğumuza dönecek olursak Tişka diye hani zorlu yol demekmiş berber dilinde gene. Tişka diye bir yoldan geçtik. Yani o yola Tişka denmesinin sebebi, zorlu yol denmesinin sebebi de özellikle yağmur yağdığında çok ciddi heleyanlar oluyor. Bizim de 3 tane falan çıktı karşımıza. İşte bayağı çevresinden dolaşmak zorunda kaldık falan. İşte zaten polis falan gelmiş, o trafiği yönlendiriyordu falan. Bu yoldan biz Atlas Dağları'nın en yüksek iki noktasının arasında bir yere geldik. Orada çok kısa durduk ve ondan sonra çok hızlı yolumuza devam ettik. Orada da böyle istediğimiz çok görüntüleri çok fazla alamadık aslında. Gene aldık bir şeyler ama buradan Ait Benhaddou'ya gittik.
Evet.
Ait Benhaddou 1000 yıllık bir antik şehir. Burada Kasbah denilen evler var. Zengin ve güçlü insanların yaşadığı. Guide'ımız da öyle anlattı. Marakeş'te riyadlar var. İşte bizim buralarda da kasbahlar var diye. Çok güzel bir yerdi bence. Orada da yine guide'la gezerken guide çok güzel detaylar anlattı. İşte oradaki evlerin nasıl yapıldığı ile ilgili, oranın tarihiyle ilgili. Ama bu Ait Benhaddou'nun son zamanlarda çok popüler olmasının en büyük sebebi, son zamanlarda dedim de tabii son 20 yıl, 30 yıl arası bir şey ki daha eskisi de var. Çok önemli Hollywood filmleri çekilmiş burada. Guide'ımız Fas'ın Hollywood'u deniyor falan diye anlattı oraları. Bu filmlerden hani en bilindiklerinden bir tanesi Gladiator, Lawrence of Arabia var.
Game of Thrones.
Dizi olarak Game of Thrones var. Sonra da Zaten yaklaşık bir, 1,5 saat falan devam ettik.
Dinlenme molası verdik, tuvalet molası verdik.
Evet.
Ondan sonra da otele geldik.
Ondan sonra da otelimize geldik. Otelde de böyle küçük bir şovla karşılaştık. Halk oyunları.
Evet.
<laughs> Şu <laughs> Hümeyra araya kaynadı.
Bir anda beni çekip aldılar çünkü.
<laughs> Evet, aşağı otel lobisine inmiştik yemeğe gitmek için. İşte hani biraz erken gidelim. Bir sesler duyduk zaten. Bir inelim bakalım falan derken işte bir indik baktık. İşte kamera yanımda değildi benim, böyle Hümeyra dedim bekle kamerayı alayım çekeyim. <laughs> Bir geldim Hümeyra'yı çekmişler içeri. <laughs> Orada oynuyor onlarla falan. Öyle.
Oynamaya çalışıyor.
Evet, tatlı bir şeydi, olay yaşadık.
İsterseniz kendiniz araç kiralayıp da bence seyahat edebilirsiniz. Onun dışında bir de şöyle çakallıklar da yapıyorlardı bence. Özellikle bunu şeyde fark ettim, Kasbah'ta. Ait Benhaddou'da yani. Sokakları geziyoruz. Hani kendimize hediyelik eşya bakmak istiyoruz. Zaten o kadar koştur koştur bizi yani dürtüyorlar resmen hızlıca gezelim diye. Hiçbir yerde duramadık bile, öyle söyleyeyim, hediyelik eşya kendimize bakmak için. Hediyelik eşya konusunda sadece kendi istedikleri, muhtemelen anlaşmalı oldukları bir dükkanda sizi durduruyorlar. Orada nasıl berberlerin daha önce iletişim kurduğunu anlatıyorlar. Ondan sonra hop geri dönüyoruz. Bu kadardı yani her şey. Tour guide'lar o kadar sizi kıstırıyor ki o tura katılmak zorunda kalıyorsunuz. İnatla bastıra bastıra söylüyorlar sakın ayrılmayın, sakın ayrılmayın diye. Mesela bugün bizim Ait Benhaddou'da aldığımız tur diğer ilk aldığımız tura dahil değil. Ona ekstra bir 20 dirhem ödüyorsunuz.
Aslında hani tur şu açıdan güzel. Yani hakikaten çok detaylı ve güzel anlatıyor tur rehberi. Ama yani hoşuma gitmeyen de aynen Hümeyra'nın dediği gibi yani çok koştur koştur. Yani Hümeyra ile böyle bir hediyelik eşya bir şey almak istedik. Grubu kaçırıyorduk, kaybediyorduk ve yani bizi bırakıp gideceklerinden korktuk. Çünkü hiç arkalarına bakmadan gittiler. Respect the time, respect the time deyip duruyorlar.
Evet.
O da geriyor insanı gerçekten.
Evet.
Yani sanki böyle hani demiyorlar doğrudan hani sizi bırakırız diye ama o hissiyatı veriyorlar gerçekten çok fena bir şekilde.
Yarın umuyoruz artık çöle doğru, net olarak çöle doğru yol alacağız. Ah, bakalım nasıl buldun şu ana kadar?
Ortalama diyebilirim. Yani öyle ne umacağımı da bilmiyordum. Ya aslında biliyordum birazcık ama hani umduğumun ötesinde bir şey değil ama altında da değildi çok fazla açıkçası.
Benim için de biraz ortalamaydı açıkçası. En güzel gezim demem.
Evet. Aynen. O zaman heyecanla yarını bekliyoruz.
Hoşça kalın. Evet.